Herkese selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün hüzünlüyüz dostlarım. Motorumuzun, pardon kanalımızın, üzüntüden konuşacağımı bile unutuyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Kanalımızın son motoru Suzuki GSX-R'da bugün kamyona yükleniyor. Bir önceki CBR'da yüklenmişti fakat onun ben üniversitede olduğum için videosunu çekemedim. Araya koyarım onun videosunu da. Bunu da aynı şekilde yükleyeceğiz. Detaylı bir şekilde tabii bu hani satın verme işlemi falan, yerine araba almamızı falan hepsini çekeceğiz dostlarım. Bundan sonra kanala araçla devam edeceğiz. Motoru bırakıyor değilim ama en azından bir süre ara veriyor diyelim. Durumlar böyle dostlarım. Hüzünlüyüz. Motorumuz gidiyor. Suzuki'miz, biriciğimiz. Kuş oldum uçtum diyor. Evet, son bir sürüş yapıyoruz dostlar. Resmen gidiyor evlat. Babam da son kez yavruyu sürüyor dostlarım. Allah herkese gönlündekini nasip etsin. Net ya. Oy. Ne yaptın babacığım?
Bu ne biliyor musun?
<laughs>
<laughs>
Evet dostlarım, şimdi geldik alana. Burada aracımızı şu kaldırım tarzı yüksekliğe yaklaştıracağız. Oradan ufak bir demir koyacağız araya arkadaşlar. Motorumuzu da o şekilde yükleyeceğiz dostlarım. O acı ana yaklaşıyoruz gitgide. Evet arkadaşlar, şimdi demirimizi şu alana koyacağız. Bu tarafını koyayım değil mi?
Koyuyorum abi. Ters koyuyor, ters. Öyle. Geniş şöyle hafif. Biraz ileri al. İleri al. Heh, tamam.
Evet arkadaşlar, bu işlemimiz de tamam. Motoru yükleyeceğiz şimdi. Sonra da İstanbul yolculuğu başlasın.
Onu kim koyuyor?
Yavaş. Arka çıkmadı, dur. Arka çıkmadı ki. Yavaş yavaş.
Arka geldi mi?
Oğlum önü kaydırıyorsun ya.
Oğlum git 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 bak.
Hayır, frene bastım.
Elde götürelim, elde bak.
Arka geldi mi?
Burayı eğiyor.
Bana bak.
Eğiyor mu?
Yavaş yavaş. Dur.
Geri git geri.
Bak düşersin şu an, yere düşecek bak.
Direksiyonu çevir o tarafa. Elde atalım elde.
İn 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 in.
Normalde çıkar, sen kaçsan bir anda gidelim. Gitmeyek mi bir anda?
Gidiyor mu hadi?
İn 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 gitmeyek.
Kayar oğlum o kayar.
Tamam o zaman dur, şurada inmeye bile gerek.
Arka teker düşecek gibi, bak ona bir bakın.
Yok yok, devam devam. Devam.
Evet arkadaşlar, bu işlemimiz de bu kadar basitti.
Dur kaç bakayım bir. Şunu şöyle hafif çap getireceğim. Şöyle yapacağız. Heh. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi ise sağdan soldan şöyle gerdirerekten halatlama işlemini yapıyoruz ki motorumuz sağa sola oynamasın, düşmeden kazasız belasız ulaşalım diye. Evet arkadaşlar, gidonumuzu da kilitliyoruz. Şöyle üstüne bir kere dokunduk. Sola doğru dokunduk. Sola doğru dokunuyoruz. Nazikçe sola doğru çeviriyoruz ama ha.
Dokunamıyoruz.
Şuradaki lock yazısına geldiği zaman dostlarım, şu an gidon gördüğünüz gibi dönmüyor. Uğraşıyorum.
Dokunuyoruz ama dokunamıyoruz.
Dönmüyor dostlarım. Suzuki'ninki böyle kilitleniyor. Yanınızda tabi kumandasının da şöyle kumandayı da göstereyim.
Dokunuyoruz ama dokunamıyoruz.
Yanınızda olması gerekiyor arkadaşlar.
Evet.
Evet dostlarım, gördüğünüz gibi her yerinden bağladık motoru. Bir ring havası oldu arkadaşlar burada. <laughs> Şöyle üstten alttan tekerlerin burasından falan her yerden dostlarım. Şuradaki demirden falan da geçirdik. Buralara falan gerdirdik iyice. Allah'ın izniyle sapasağlam ulaştıracağız. Evet dostlarım, şimdi babam, ben ve abim yola çıktık. Şu an şehir içerisindeyiz. Iveco kamyonumuzla motorumuzu taşıyoruz dostlarım. Çevre yoluna doğru çıkıyoruz. Şöyle araç içi tanıtım videosu.
Sağ serbest. Ama bunun motoru kaç?
3-0.
170 beygir miydi? 3000 motor 170 beygir arkadaşlar. Bu arada ruhsatta kamyon geçiyor.
Evet arkadaşlar, Şekerler Petrol'e durduk. Yemeğimizi yedik, akşam yemeğimizi. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, herkese günaydın dostlarım. Yine bir sabah uyandık. Hocam yanımda, <laughs> ağabeyim. Evet arkadaşlar, dün çok yorgun olduğumuz için direkt bir gibi vardık İstanbul'a. Direkt zıbardık, uyuduk. Öyle şimdi de 7.30 gibi kalktık. İşlerimizi halledeceğiz. Haydi bakalım. Evet dostlarım, şimdi kahvaltımızı yaptık, çayımızı içtik, poğaçamızı yedik. Galerici abimizi arayacağız. O bizim motorumuza bakacak, biz onun aracına bakacağız. Eğer anlaşabilirsek aracı alacağız dostlarım, motorla takas edip. Bir sonraki videoda bu araçla birlikte geri dönüş videosunu çekeceğim. O yüzden kanala abone olmayı, takip etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla, sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Lan senin dediğin şey geldi aklıma, sağlıcakla.